My Little Pony Arkadaşlık Sihirlidir genç kızlara hedef alarak arkadaşlığın ve ahlaki değerlerin parlak renkli poniler aracılığıyla işlendiği bir dünya sundu. Beklentiler netti. Küçük izleyiciler sihirli Equestria'nın büyüsüne kapılacaktı. Ancak hiç kimse bu rengarenk dünyanın beklenmedik bir demografiye kapı aralayacağını tahmin edemezdi. Kısa sürede dizi 15-35 yaş arası erkeklerden oluşan geniş bir yetişkin hayran kitlesi edindi. Onlar kendilerine bro ve pony kelimelerinin birleşimiyle brony adını verdiler. Bu beklenmedik ilginin ardından dizinin sadece çocuklara değil, yetişkinlere de hitap eden iyi yazılmış hikayeleri, zekice diyalogları ve kendine özgü animasyon tarzı yatıyordu. Bir internet fenomeni olarak hızla yayıldı. Brony terimi genellikle cinsiyetten bağımsız olsa da bazı kadın hayranlar kendilerini Pegasister olarak tanımlamayı tercih etti. Bu hayran topluluğunun kökenleri başlangıçta alaycı bir yaklaşımla diziyi tartışan yetişkin erkeklerin anonim mesaj panosu 4chan'e dayanıyordu. Özellikle Ko Batı animasyonu ve daha sonra B rastgele panoları bu hareketin filizlendiği yerlerdi. Çok geçmeden Bronyler Equestria Daily ve PonyChan gibi kendi çevrimiçi alanlarını yarattılar. Buralar hayran sanatı, hayran kurgusu ve müziğin paylaşıldığı güçlü bir topluluk duygusunun yeşerdiği yerler haline geldi. Brony topluluğunun temel felsefesi sevgi ve hoşgörüydü ve bu ilkeyi aktif olarak yaydılar. Bu felsefe yaygın iletişimi teşvik eden ve tüm brony alt kültürünün arkasındaki itici güç olan kapsayıcı bir ortamın oluşmasına katkıda bulundu. Dizinin yaratıcıları ve Hasbro bile bu beklenmedik yetişkin izleyici kitlesini büyük ölçüde benimseyerek hayranlar arasında popülerleşen karakterleri ve iç şakaları diziye dahil ettiler. Hatta hayran kongrelerine katılım sağladılar. Araştırmacılar bu topluluğu başlangıçta canlı ve kapsayıcı buldular. Pek çok brony dizinin değerlerini benimseyerek daha az alaycı, daha iyimser ve daha yardımsever hale geldiklerini belirtti. Genel olarak bu kişiler daha uyumlu ve yeni deneyimlere daha açık olma eğilimindeydiler. Ancak bu topluluğun başlangıcına baktığımızda tartışmalı şeyler ve kötü veya travma yaratan şeyler hakkındaki sorgulama kaçınılmaz hale geliyor. Topluluğun sevgi ve hoşgörü felsefesi ile 4chan gibi internetin koltuk altı olarak bilinen, şiddet içeren ve cinsel içerik ile tanınan bir ortamda doğuşu arasındaki temel çelişki tam da burada başlıyor. Bu zıtlık bir topluluğun başlangıçta düşmanca bir çevrimiçi ortamda trolleme eylemlerini nezaketle düşmanlarını alt etme yoluyla dönüştürme çabasını gösteriyor. Bu durum topluluğun başlangıçtan itibaren hem içsel çatışmalara hem de dışsal yanlış anlaşılmalara karşı sürekli bir mücadele içinde olduğunu düşündürüyor. Bu temel paradoks hayran topluluğunun hem kendi kökenleriyle hem de onlara atfedilen olumsuz stereotiplere sürekli bir savaş halinde olmasına katkıda bulunuyor. Bu da onları içsel bozulmalara ve dışsal yanlış temsile karşı daha savunmasız hale getiriyor. Şimdi brony topluluğunun demografik yapısına ve özelliklerine kısaca bir göz atalım. Cinsiyet kompozisyonu. Çoğunlukla yetişkin erkeklerden oluşuyorlar. Bir ankete göre bu topluluğun %85'i erkek. Yaş aralığı. Genellikle 15-35 yaş arası ancak giderek daha genç izleyicileri de çekiyorlar. Medeni durum. Bir araştırmaya göre büyük ölçüde bekarlar. %97'si evli değil. Eğitim seviyesi.
Tipik olarak eğitimli bireylerden oluşuyorlar. Temel kişilik özellikleri. Daha uyumlu, yeni deneyimlere daha açık, daha hoşgörülü, daha az zorbalık eğiliminde, daha empatik ve sosyal davranışlar sergiliyorlar. İnternet video oyunu kullanımı. İnternet ve video oyunları konusunda daha deneyimli ve daha yüksek kullanım seviyelerine sahipler. My Little Pony Arkadaşlık Sihirlidir gibi genç kızlara yönelik bir çizgi filmi tutkuyla seven yetişkin erkeklerin varlığı toplumda hemen tartışmalara ve olumsuz çağrışımlara yol açtı. Bu durum genellikle toplumsal erkeklik normları olarak adlandırılır. Burada toplum erkeklerin kadınsız şeyleri sevmesini uygunsuz bulur. Erkek hayranlar için bu damgalanma kadın hayranlara kıyasla önemli ölçüde daha yüksektir. Bu durum erkek bronylerin çevrimiçi ortamlarda daha fazla sesini duyulmasına neden olmuştur. Akademik söylem bronylerin potansiyel cinsel tacizci veya sosyal uyumsuz olduğu varsayımlarını kabul etmekle birlikte bunları genellikle reddeder. Ancak yine de bu fenomenin rahatsız edici doğasını pekiştirir. Bronyler genellikle ürkütücü bodrum katı boyun sakallıları, kız gibi, kadınsı veya gerçek erkek olmayanlar olarak stereotipleştirilir. Dışarıdan bakanlar bronylerin daha yüksek eşcinsellik oranları veya kadınsı davranışlar sergilediğini düşünme eğilimindedirler. Akademik bulgular bronylerin daha uyumlu, açık fikirli ve zorbalığa daha az eğilimli olduğunu gösterse de sürekli damgalanma birçok kişinin kimliklerini gizlemesine yol açar. Araştırmacılar bile bu hayran topluluğunu inceledikleri için sosyal çevrelerinden büyük tepki aldıklarını belirtmişlerdir. Medya haberleri genellikle bronylerin inekler veya tuhaflar, hatta sapıklar olduğu varsayımından hareket eder. Olumlu haberler bile normal insanlara bunun aslında böyle olmadığını garanti etmeyi amaçlar. Akademisyenler brony hayran topluluğunun karanlık ve kopukluğu teşvik eden geleneksel eril medyayı reddetme olarak görülebileceğini savunmaktadır. Brony fenomeni kazara oluşan izleyici kitlesi ve geleneksel cinsiyet normlarına ve medya tüketim kalıplarına nasıl meydan okuduğunun bir örneği olarak incelenmektedir. Bronylerin sapık olarak algılanması toplumsal cinsiyet normlarının yazılı olmayan, dile getirilmeyen ancak varsayılan kuralların ihlal edilmesinden kaynaklanmaktadır. Bu sapma damgalanmaya ve tacize yol açmaktadır. Ancak hayran topluluğu bu norm dışı erkekliği aktif olarak benimsemektedir. Şimdi brony fandomunun belki de en tartışmalı ve karanlık yönlerinden birine, açık içerik ve clopping kavramına değineceğiz. Bu gerçek ile stereotipi ayırmanın en kritik olduğu nokta. Brony hayran topluluğu hayranlar tarafından üretilen büyük miktarlardaki grafik sanat eserleri ve edebiyat nedeniyle önemli eleştirilere maruz kalmıştır. Rule 34 olarak da bilinen bu içerik hayranlar tarafından oluşturulan açık materyallerin daha geniş internet ortamına yer almaktadır. My Little Pony'e adanmış büyük bir görsel panosu olan Derpy Burrow 2 milyondan fazla görsel barındırmaktadır. Ve bunların önemli bir kısmı, yani yarım milyonu grafiktir. Sitenin gevşek moderasyon normları ve sansür karşıtı kültürü öncelikli olarak bu cinsel içerikli materyali korumakla ilgilidir. Bu grafik içeriklerden belki de en bilineni Jar olayıdır. Bu olay 11 Kasım 2014'te 4chan'deki My Little Pony panosunda paylaşılan görsellerle ün kazanmıştır. Görsellerde bir Rainbow Dash figürünün bir kavanozun içine spermle kaplı olduğu ve bir radyatörün yanında kaynatılmaya bırakıldığı görülüyordu. Bu görseller kısa sürede çeşitli sosyal medya platformlarına yayıldı ve bir internet meme haline geldi. Brony topluluğu içindeki belirli bir azınlık My Little Pony'deki ponilere cinsel olarak ilgi duyan ve pony grafisi oluşturan Clopper'lar olarak bilinir. Ancak dikkat çekici olan şudur. Bronylerin büyük çoğunluğu Clopper'ları hoş karşılamaz ve bu gruptan aktif olarak uzaklaşır. Pony grafisinin brony olmanın ne anlama geldiğini temsil etmediğini vurgular. Bu, damgalanmayı yönetmek için yaygın bir stratejidir. Howard Stern Show gibi ana akım medya kuruluşları yalnızca Clopper'larla röportaj yaparak hayran topluluğunu yanlış temsil etmekle suçlanmıştır. Bu da tüm bronylerin cinsel tacizci veya Clopper olduğu izlenimini yaratmıştır. Bu genelleme pedofili damgasının kalıcı olmasına önemli ölçüde katkıda bulunmaktadır. Clopper'lar gibi açık içerikle uğraşan bir azınlık grubunun varlığı somut bir veli noktasıdır. Medyanın bu azınlığı seçici bir şekilde tasvir etmesi, bu davranışın tüm hayran topluluğuna genellenmesine doğrudan neden olmakta ve yaygın bir cinsel tacizci damgasına yol açmaktadır. Bu durum hayran topluluğunun kamu imajını yönetmesi için zorlu bir ortam yaratmaktadır. Çünkü birkaç kişinin eylemleri çoğunluğu tanımlamak için kullanılmaktadır. Hayran topluluğu hem içsel uç sınırlar hem de dışsal medya yanlış temsilleri tarafından sürekli pekiştirilen yaygın bir stereotipi çürütmek için yokuş yukarı bir mücadeleyle karşı karşıyadır. Uzaklaşma çabaları genellikle açık içeriğin sansasyonelliği tarafından gölgede bırakılmaktadır. Şimdi de Brony hayran topluluğunun daha karanlık yaratıcılığını keşfedeceğiz. Grimdark My Little Pony hayran topluluğu içinde dizinin masum doğasıyla keskin bir tezat oluşturan karanlık, şiddetli ve genellikle rahatsız edici temalarla karakterize edilen bir türdür. Genellikle korku unsurları, umutsuz ortamlar ve aşırı sadistik ve düşmanlar içerir. En kötü şöhretli My Little Pony creepypastalarından biri olan Cupcakes, Pinkie Pie'in Rainbow Dash'i acımasızca işkence edip parçalayarak kek yapmasını tasvir eder. Bir diğer bilinen Grimdark hikayesi olan Rainbow Factory, Rainbow Dash'in ponileri işleyerek onların rengini yani bireyselliklerini alarak gökkuşağı yarattığı bir fabrikayı işletmesini anlatır. Cherry Lee's Garden ise Cherry Lee'nin öğrencilerine tiyatro oyunu bahanesiyle işkence edip onları öldürmesini konu alır. Diğer örnekler arasında Fallout Equestria, Apple Slip Experiment, Friendship is Tragic, Crimson ve Twilight Sparkle'ın kötü bir diktatör olduğu hikayeler bulunmaktadır. Bu hikayeler genellikle kan, şiddet, ensest, tecavüz ve hayvanlarla cinsel ilişki gibi grafik içerikler içerir. Bu creepypastaların bir sınırı yoktur. İsteyen istediği gibi yazabilir veya çizebilir. İşte sorun da burada başlıyor. En masum olarak görebileceğimiz karakterlere bile bu çizimler yapılmış. Ama bir creepypasta var ki hepsinden daha vahşi ve travmatik. Tatlı Elma Katliamı. Bu creepypasta Big Mac karakterinin sevimli işaret avcılarını gerçekten tecavüz edip acımasızca işkence ederek öldürmesini konu alır. Grimdark hikayeler hayranların masum My Little Pony evrenini çarptırarak karanlık kavramlarını keşfetmelerine ve toplumun belirli yönlerini eleştirmelerine olanak tanır. Örneğin Rainbow Factory kapitalizmi, bireyselliğin ve ifadenin kaybını ve farklılığın zulmünü eleştirerek farklılığın ölüm anlamına geldiği bir dünyada yaşayanların ne olacağını sorgular. Bu yaratıcı üretim Brony'lerin kapitalist odaklı bir toplumda yabancılaşma kaygılarını ve norm dışı kimlik oluşumunu ele almalarının bir yolu olarak görülebilir. Bu tür karanlık içeriğin, özellikle Cupcakes'in varlığı, hayran topluluğunun ürkütücü veya rahatsız edici olduğu algısına katkıda bulunmaktadır.
Bu hikayeler resmi dizinin bir parçası olmasa da kötü şöhretleri genellikle hayran topluluğunun kamuoyu algısına sızar. Bu hikayelerin masum çocuksu karakterlere yetişkin kavramları uygulaması dışarıdan bakanlar tarafından özellikle ürkütücü olarak görünmektedir. Bu hikayeler gerçekten rahatsız edici olsa da araştırmalar bunların sadece gereksiz şiddet içermediğini, aynı zamanda saldırgan bir sanat ve toplumsal yorum biçimi olarak hizmet ettiğini göstermektedir. Bu durum hayran topluluğu içindeki daha karanlık yaratıcılığın arkasında daha derin, entelektüel bir motivasyon olduğunu düşündürmektedir. Ancak toplumsal normları eleştirmeyi amaçlayan bu sanatsal bozgunculuk, paradoksal olarak hayran topluluğunun ürkütücülüğü ve sapkınlık potansiyeli hakkındaki dışsal olumsuz stereotipleri pekiştirmektedir. Bir çocuk dizisini karanlık temalar için çaptırma eğilimi, içsel olarak anlamlı olsa da dışarıdan sorunlu olarak algılanmaktadır. Bu sadece sevgi ve hoşgörüyle ilgili değil, aynı zamanda daha karanlık insan deneyimlerini ve toplumsal eleştirileri keşfetmekle de ilgilidir. Ancak bu içsel tematik çeşitlilik dışarıdan bakanların dizinin masum imajıyla uzlaşmasını zorlaştırmakta ve tuhaflık damgasına katkıda bulunmaktadır. Brony hayran topluluğuyla ilişkilendirilen en ciddi ve kalıcı damga pedofili suçlamasıdır. Bu, yetişkin erkeklerin genç kızlara yönelik bir dizinin hayranı olması temel algısından kaynaklanmaktadır. Medya tasvirleri, özellikle Clopper'lara odaklananlar, bu damgayı daha da kötüleştirmekte, tüm bronylerin cinsel tacizci veya Clopper olduğu izlenimini yaratmaktadır. Bu retorik bazen bronylere karşı tacizi meşrulaştırmak için kullanılmaktadır. Kurgusal karakterlerin cinselleştirilmesi ile gerçek çocuklara yönelik cinsel çekim veya istismarı içeren gerçek pedofili arasında ayrım yapmak çok önemlidir. Çocuk karakterlere mastürbasyon yapmak bazıları için pedofiliye rahatsız edici derecede yakın olsa da hayran topluluğu büyük ölçüde Cropper'lardan uzak durmaktadır. Ancak hayran topluluğu içinde veya ona bitişik olarak belgelenmiş istismar veya çocuk istismarı vakaları da mevcuttur. Araştırma bir My Little Pony Amino grubundaki hikayeler için Falcon'un bir uyarı etiketi olarak kullanıldığını açıkça belirtmektedir. Ensest ve hayvanlarla cinsel ilişki etiketleriyle birlikte bu tür içeriğin büyük bir reşit olmayan kullanıcı tabanına rağmen sitede yaygın olduğu ve kalmasına izin verildiği bildirilmiştir. Bu doğrudan ve ciddi bir endişe kaynağıdır. Bir kullanıcı bir My Little Pony grubundan kendisinden 6 yaşından büyük bir yetişkin grup üyesi tarafından çevrimiçi bir ilişkiye ve siber zorbalığa maruz kaldığı kişisel bir deneyimini bildirmiştir. Bu, belirli hayran alanlarında gerçekten zararlı davranışların meydana geldiğini göstermektedir. Doğrudan pedofili olmasa da My Little Pony hayranı olan çocuklara karşı ciddi zorbalık vakaları belgelenmiştir ve bu durum travmatik sonuçlara yol açmıştır. 9 yaşındaki Grayson Bruce, My Little Pony beslenme çantası taşıdığı için zorbalığa uğramış ve bunun sonucunda okuldan uzaklaştırılmıştır. 11 yaşındaki Michael Moranes, My Little Pony hayranı olduğu için sürekli alay ve zorbalık nedeniyle intihara teşebbüs etmiş ve beyin hasarı almıştır. FBI'nin genel çocuk istismarı ve cinsel şantaj vakalarına ilişkin alıntıları doğrudan brony hayran topluluğuyla bağlantılı değildir. Bunlar daha geniş çevrimiçi çocuk istismarı sorunlarının örnekleridir. Ancak My Little Pony temalı çevrimiçi alanlarda Falcon ve istismar vakalarının varlığı bu alanların diğer birçok çevrimiçi topluluk gibi hayran topluluğunun genel niyetinden bağımsız olarak bu tür zararlı faaliyetlere ne yazık ki ev sahipliği yapabileceğini göstermektedir.
Brony hayran topluluğunun 4chan'deki ortaya çıkışı, pony savaşları olarak bilinen anlık çatışmalara yol açtı. Brony olmayanlar veya anti hayranlar diziden hoşlananları taciz etti veya onlarla alay etti. Genellikle pony başlıklarında pornografi ve kan spamı yaptılar. Bu durum 4chan'in 2011 başlarında tüm My Little Pony ile ilgili materyallere yasak getirmesine kadar tırmandı ve ponies kelimesi yasaklı hale geldi. Ancak bu yasak istemeden Brony'leri PonyChan ve Equestria Daily gibi kendi özel sitelerini oluşturmaya zorlayarak bağımsız topluluk büyümesini teşvik etti. Düşmanlığa rağmen Brony'ler genellikle sevgi ve hoşgörü mottolarıyla yanıt verdiler ve bunu bir savunma mekanizması ve nefrete karşı bir meydan okuma ifadesi olarak kullandılar. My Little Pony hayran topluluğunun bazı kesimleri, özellikle My Little Pony 4chan panosunda topluluğun bazı kısımları aşırı sağcı ve aşırılıkçı unsurların varlığı nedeniyle incelemeye tabi tutulmuştur. Hayran topluluğunun 4chan'deki erken kökenleri nedeniyle bazı kullanıcılar topluluğa siyasi olarak radikal içerik soktu. Haziran 2020'de George Floyd protestoları sırasında hayran topluluğu ırkçı içerik konusunda tam bir iç savaş yaşadı. Derpy Boru görsel panosunda 900'den fazla görsel ırkçı olarak etiketlendi ve Black Lives Matter'ı alaya alan görseller kullanıcılar tarafından yukarı oylanırken hareketi destekleyenler aşağı oylandı. Bu durum yöneticilerin tartışmayı kışkırtmaktan başka bir amacı olmayan görselleri yasaklama ve ırkçı etiketleri kaldırma yönünde tartışmalı bir kararına yol açtı. Bazıları Derpy Boru'daki sansür karşıtı duruşun açık içeriği korumakla ilgili olduğunu savunsa da bu siyasi unsurların varlığı inkar edilemez. Bronyler atipik hayran ilgi alanları nedeniyle dışarıdan gelenlerden sık sık önemli damgalanma, zorbalık ve taciz ile karşılaşmaktadır. Bu durum genellikle hayranlıklarını açıkça sergiledikleri için halka açık yerlerde alay edilme ve hakarete uğrama şeklinde ortaya çıkar. Bazı bronyler hayranlıklarını insanların boğazına tıkamakla ve sonra kabul edilmediklerinde ezildiklerinden şikayet etmekle suçlanmaktadır. Bu da olumsuz tepkileri körükleyebilir. Tüm bu zorluklara rağmen brony hayran topluluğu olumsuzlukla mücadele etmek için çeşitli tepkiler ve öz düzenleme çabaları göstermiştir. Bu motto onların kimliğinin temel bir parçası ve bir savunma aracı haline gelmiştir. Bu felsefe dizinin sosyal davranışları teşvik eden temalarıyla bağlantılıdır ve hayranlar bu temaları içselleştirme eğilimindedirler. My Little Pony subreddit'i gibi resmi hayran toplulukları nezaket, cömertlik ve karşılıklı saygıyı vurgulayan açık kurallara sahiptir. Nazik olun, subreddit quit'imize uyun. Hakaret edici veya taciz edici davranışlar uyarı ve yasaklamalara tabidir. Derpy Boru gibi görsel panolar tartışmaların ardından örneğin ırkçı etiketler tartışmayı kışkırtmaktan başka bir amacı olmayan görselleri yasaklamıştır. 4chan'in My Little Pony içeriğine uyguladığı ilk yasak istemeden bağımsız kendi kendini kenetleyen brony sitelerinin oluşumuna yol açmıştır. Damgalanmayı özellikle pedofili ilişkisini yönetmek için yaygın bir strateji mesafe koymaktır. Bronyler Clopper'ları kendi kategorilerine ayırma eğilimindedir ve Pony pornografisinin brony hayran topluluğunu temsil etmediğini iddia ederler. Bu mesafe koyma aşırı sağcı gruplar gibi diğer sorunlu unsurlar için de geçerlidir. Ancak My Little Pony panosundaki iç savaş bunun devam eden bir mücadele olduğunu göstermektedir. Tartışmalara rağmen brony hayran topluluğu önemli hayırsever faaliyetlerde bulunmuş, zorbalığı önleme, tıbbi araştırma, burslar gibi çeşitli amaçlar için binlerce dolar toplamıştır. Bu dizinin yardımseverlik ve yardımseverlik temalarıyla uyumludur. Topluluk üyeleri için özellikle marjinalleşmiş veya geleneksel erkeklik normlarıyla mücadele edenler için bir dayanıklılık ve sosyal destek kaynağı sağlar. Birçoğu hayran topluluğuna katıldıktan sonra hayatlarında olumlu değişiklikler olduğunu bildirmektedir.
Hayran topluluğunun öz düzenleme çabaları, motto, kurallar, mesafe koyma hem dış saldırılara hem de iç sorunlara doğrudan yanıttır. Bu durum kimliğini şekillendirmek ve olumsuz algılarla mücadele etmek için bilinçli bir girişimi göstermektedir. Brony hayran topluluğu ironik bir internet miminden gerçek bir topluluğa dönüşmüş, birçok üyesi için büyük yaratıcılığı, topluluğu ve olumlu psikolojik faydaları teşvik etmiştir. Ancak merkezi olmayan çevrimiçi doğası kapsamlı öz düzenlemeyi zorlaştırmakta, sorunlu unsurların devam etmesine ve itibar hasarına katkıda bulunmasına izin vermektedir. Sevgi ve hoşgörü felsefesi ile kaotik bir internet ortamındaki kökenleri arasındaki doğal çelişki, karanlık içeriğin ve radikal unsurların varlığıyla birleştiğinde karmaşık ve genellikle yanlış anlaşılan bir alt kültür yaratmaktadır. Brony hayran topluluğu büyük çevrimiçi alt kültürlerin ikili doğasını örneklemektedir. Muazzam yaratıcılığı, topluluğu ve olumlu sosyal etkiyi teşvik etme yeteneğine sahipken aynı zamanda açık içerik, radikalleşme ve zarar verme vakaları dahil olmak üzere internet kültürünün daha karanlık yönlerine karşı savunmasızdır. Brony fenomenini anlamak, bazı stereotiplerin ötesine geçerek onun içsel karmaşıklıklarını, devam eden mücadelelerini ve idealleriyle gerçeklikleri arasındaki sürekli müzakereyi kabul etmeyi gerektirir. Ben Metehan, İzlediğiniz için teşekkür ederim.